Öykünün çiftliğinden herkese hayırlı hafta sonları. <clears throat> Yine her zamanki gibi bir ritüel hafta sonu köyümüze geldik. Burada yapılacak işleri, çimler, otlar çok büyümüştü. Onları keseceğim. Hatta kestim bir kısmını. Bir de tabii iki bin yirmi beşin Nisan ayı. Bugün ayın tahminimce ya on üçü ya on dördü. Tam hatırlamıyorum ama ilk, e, hasatını yapacağız. Demin gördüm. Toplayalım dedim. Evet, gördüğünüz gibi baklalar. Bunları tarihe not düşüyoruz. Nisan'ın işte o ikinci haftası diyelim. Topluyorum. Maşallah güzel çıkmışlar. Verimli. Seviyor musunuz derseniz yani öyle böyle ama toplaması çok güzel. Yani aslında üretmek çok güzel. Yoksa pazara gidip de paranla bakla alır mısın dersen almam, ama alırsanız da hayat çok pahalı. Üretip kendi sisteminde kendin yapabiliyorsan ne mutlu. Bir de bunun en güzel tarafı hiçbir şekilde, e, sadece tohum atıp emek vermeden, ilaç istemeyen, organik bir şekilde çıkan sanırım en basit bakla. Ve bir de çok verimli. Biz bir de bunları kurutuyoruz sonra. Fava falan yapıyor eşim, annem. Yani yeşilinden daha çok kurusunu kullanıyoruz. Havalar soğudu. Donda zarar görür mü dedim ama görmemiş. Sadece bazıları yere yatmış. Bunları komşumuz İlker abi yumurtalı yapmayı öğretti bize. Ha, pardon. Mısır ununu. Yani kızartıyorsunuz. Balık gibi oluyor. Onu denediğimiz günden beri çiğ baklayı çok sevdim. Aşırı derecede enteresan ama tadı baklanın tamamen balık oluyor. Ağaçlarımızda sürgünler vermiş. Çiçek tutunumu gayet başarılı.
Gördüğünüz gibi şeftaliler. Burada ayva. Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek diyordunuz. İşte o denilen şarkının ayvası çiçeği açtı. Demek ki yaz geldi. Burada baktılar bu şekil. Kayısıları da göstereyim size. Gördüğünüz gibi tutunumu çok iyi. Gayet iyi. Allah bereket versin. Bu ağacı da başka bir yerden bu tarafa taşımıştık. Burada biraz çim biçim yaptım. Horozcuklar da buraya geçen tohum atmıştım. Namussuzlar onları yiyor. Yeme oğlum yeme. Çağan. Bak sen Çağan Paşa'sın. Seni ayrı seviyorum. Yapma. Tohumlarımızı yeme, tamam. Ama tabii hayvan bu, dinler mi? Burada da tavukçuk yumurtaya yatmış. Şimdi bunlara bir yemlerini tazeleyeyim. Daha yemliklerini alayım. Burada durumlar bu şekil. Bahar artık iyiden iyiye kendini hissettirdi. Ağaçlar tomurcuklarını, çiçeklerini açtı. Meyveye dönenler var. Gördüğünüz gibi çiçekler.
Videoyu burada kapatayım. Ben kalan işlerimi yapayım. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla diyorum. Kendinize iyi bakın.